Herkese merhaba. Bugün yine Üstad Der ki Biyoloji ile Kubilay Kurnaz hocamızın kitabıyla beraber soyağaçları sorusu çözmeye başlıyoruz. Ve hemen ben yine kitabımızı alıyorum ve soruları çözmeye başlıyoruz. Şimdi hemen soyağacı sorusuyla başlayacağım. Bu arada gerçekten sesimden dolayı üzgünüm. Çünkü ufak bir soğuk algınlığı geçiriyorum ve o sebeple sesim birazcık rahatsız edici olabilir. İdare edin bu videoda. Umarım bir sonraki videoya kadar düzelecektir. Şimdi burada yine bir soy ağacımız var. Hemen bakıyoruz. 1 numaralı birey 2 ile evlenmiş. 3, 4, 5 onların çocukları. 5 numaralı kız da 6 numaralı adamla evlenmiş. Bir tane de kız çocukları olmuş. Tamam, soy ağacını çözdük. Şimdi diyor ki burada taralı bireyler var. Bakın, bir özelliğe sahip bireylerin koyu renk ile gösterildiği yukarıdaki soy ağacına göre 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? Yine burada benim denememi istediği özellikler var. Bu özellikleri deneyeceğim. Deneyerek doğru mu yanlış mı bulacağım. O yüzden kurşun kalemimi alıyorum. Çünkü silerek yapacağız. Diyor ki bu özellik Y'ye bağlı olarak taşınabilir. Bunu benim denememe hiç gerek yok. Çünkü bildiğiniz gibi Y'ye bağlı olarak taşınan özellikler kız çocuklarında, dişilerde görülmez. Ama burada özellik dişi de görüldüğü için bunu direkt eliyorum. Yanlış. Gelelim buraya. Otozomal resesif. Otozom dediği için cinsiyeti karıştırmayıp harflerle ifade ediyoruz sadece. Resesif çekinik taşınıyor ise 1, 3, 4 ve 7 nolu bireyler heterozigottur. Hemen denemem gerekiyor. Otozomal resesifse bu kişi nedir? Küçük a küçük a. 5 numarada küçük a küçük a'dır. Diğerlerinde bu karakter olmadığı için büyük A boşluk. Şimdi ben boşlukları doldurmaya çalışacağım. Aşağıdan yukarıya doğru başlayalım. Hemen gördüğüm net küçük a küçük a. Bu bir çocuk. Annesi babası burada. Küçük a küçük a geninin biri babadan, biri anneden gelmiştir. 1 numarayı buldum, heterozigot. 3 numaraya gelelim. 3 numarada bunların çocukları. Bir tane büyük A geni var. O kesin anneden gelmiştir. Çünkü babada büyük A geni yok. Babadan hangi gen gelecek bu karakter bakımından? Küçük a. Çünkü babada başka alternatif yok. Devam edelim. 4 numaraya gelelim. 4 numara için de aynı şey geçerli. Büyük A anneden, küçük A babadan. Onu da buldum. Gelelim 6 ve 7'ye. 7 numaralı çocuk. 5 numaralı anne, 6 numaralı baba.
Bir büyük A geni var. Onu kesin babadan almıştır. Çünkü annede öyle bir gen yok. Anneden de kesin küçük A gelir. 6 numaralı babayı bulamam. Çünkü onu bulmamı sağlayacak bir çocuk ya da onun annesini babasını göremiyorum. O yüzden onu bıraktım. Bakalım 1, 3, 4, 7 heterozigottur diyor. 1 heterozigot, 3 heterozigot, 4 heterozigot, 7 heterozigot. O halde bu bilgi doğru olmuş oldu. Şimdi ben bunu siliyorum. Bir sonrakini deneyeceğim çünkü. Evet, bunu yaptık, sildik. X ve Y'nin homolog olmayan bölgesinde resesif taşınıyor ise bu bana ne ifade ediyor? X ve Y'nin homolog olmayan bölgesinde taşınıyorsa bu bir renk körlüğü ya da hemofili olabilir. Zaten onlar da çekinik taşınıyordu. Bu da çekinik. Yani biz bunu renk körlüğü olarak algılayabiliriz. Bir birey için homozigot ya da heterozigot tanımlaması yapılamaz. Şimdi bakalım. Şu birey nedir? Renk körü. Bu birey nedir? Bu da renk körü. Diğerleri renk körü değil. Tamam, hemen bunları doldurduktan sonra sorumu çözmeye başlayacağım. Evet, bunlar renkli olmadıkları için taralı olanlar renk körü ama bunlar renk körü değil. O yüzden bunları bu şekilde yazdım. Şimdi hemen çözmeye başlıyorum. Burada hemen ipucu olan bireyden başlayayım. Mesela şu 5 numaralı X küçük R, X küçük R. Bu genlerinin birisini babasından almış, diğerini de anneden almıştır. İlerlemeyeceğim çünkü birinci birey için konuşuyor bana. Birinci birey için homozigot ya da heterozigot tanımlaması yapılamaz diyor. Ama ben birinci bireyi buldum. Kesinlikle heterozigottur. Çünkü çocuğunda bu çekinik gen vardır. Çekinik genin biri babadan biri anneden gelmiştir. Annede de bu özellik görülmediği için baskın gen vardır. Dolayısıyla bu anne taşıyıcı, yani heterozigottur. O yüzden bu yanlış olmuş oldu. Şimdi gelelim bir diğerine. Bunu da siliyorum. Bu sorularda yapıyoruz. Çözdükten sonra siliyoruz. Bir sonraki öncüle geçiyoruz. Özellik otozomal harflerle baskın olarak taşınıyor ise 7. bireyin doğacak kardeşi özelliği fenotipinde gösterebilir. Şimdi hemen bakıyoruz buraya. Otozomal baskın. Yani diyor ki bu taralı bireyler baskınsa o zaman diğerleri nedir? Çekinik. Evet, bakalım. Bu sağlıyor mu, oluyor mu? Evet, oluyor ama şu birey de çekinik olduğuna göre bu anne Heterozigot olmuş oldu. Tamam. Bu da heterozigot olmuş oldu şu çocuktan dolayı. Bakayım. 7. bireyin doğacak kardeşi. Yani bunun bir kardeşi daha olursa diyor. Bu özelliği fenotipinde gösterebilir. Bu özelliği gösterebilmesi demek bu kardeşin büyük A genini taşıması demek. Büyük A geni annede mevcut. Dolayısıyla çocuğuna geçme ihtimali var. 7 numaralı çocuğa geçmemiş. Küçük A geni gelmiş. Babadan da küçük A gelmiş. 7 numara çekinik olmuş. Ama kardeşine büyük A geni gelebilir. Bu ihtimal her çocuk için geçerli. O yüzden fenotipinde bu özelliği gösterebilir ifadesi doğrudur. Dolayısıyla doğru cevabım C, yani 2 ve 4 olarak karşıma çıkıyor. Şimdi gelelim bir diğer soruya. İşte bu da bir denemeli soru. Bu soruda hemen ne yapıyoruz? Bir soy ağacımız var. Bir özelliğe sahip bireylerin koyu renkli gösterildiği yukarıdaki soy ağacına göre bu özellik hangisi şeklinde taşınıyor olamaz? Yine olamaz. Deneyeceğim. Bu özellik otozomal resesif olabilir mi? Yani bu özellik küçük a, küçük a şeklinde görülüyor olabilir mi? Hemen deneyelim. Taralı bireylere küçük a, küçük a diyorum. Diğerleri büyük A, yanındakini bilmiyorum. Onu anne babaya göre dolduracağım ve olup olmadığına karar vereceğim. Evet, tamamdır. Şimdi ipuçlarından yola çıkarak şu çocuk küçük a, küçük a. Küçük a'nın biri anneden biri babadan anlaştık oldu. Küçük a, küçük a bir anne var. Bu bütün çocuklarına küçük a genini aktaracaktır. Tamam. Babayı tam olarak bilmiyorum. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da bir zararı yok. Şu çocuk küçük A genini kesin annesinden alacaktır. Şu çocuk büyük A küçük A da olabilir. Büyük A büyük A da ikisi de olabilir. Bunlar için de yine A, bu çocuğun annesinde küçük A küçük A var. Bu da büyük A küçük A şeklinde olacak. Diğerleri için iki ihtimal de var. Oldu mu? Soy ağacımda bir problem var mı? Hayır, yok. O halde A şıkkı doğru olabilir. Bana doğru olmayanı soruyor. Denemeye devam ediyorum. Soy ağacını çözmek için oldukça uygun bir soru. Eş baskın, dikkat. Şimdi taralı bireylerin eş baskın olduğunu düşün. Eş baskın olanlar neydi mesela örneğimiz? Kan grubuydu, öyle değil mi? A ve B kan grubu. Düşünelim şimdi. Bu taralı olanların AB olduğunu düşünün. MN'yi de yapabilirsiniz. Fark etmez. Başka harf de verebilirsiniz. Ben bilindik olsun diye AB diyorum. O halde şu bireyler A ya da B ya da 0 ama AB değiller kesinlikle. Mesela Şu birey A olsun. Olabilir mi? Ya da bu birey B olsun. A olsun. Tamam. Mesela şu babanın A olduğunu ya da B olduğunu düşün. İkisi de olabilir mi? Evet, olabilir. Neden? Şimdi şu çocuk genlerinin birini anneden birini babadan almayacak mı? Alacak. Dolayısıyla bu çocuğun iki ihtimali var. Ya A kan grubu ya da B kan grubu olur. Sıfır olamaz çünkü annede sıfır geni olmadığı için anneden sıfır geni gelmeyecektir. Dolayısıyla A ya da B. Dolayısıyla baba da ne olacak? Ya AA olacak, ya A0, ya BB ya da B0. Herhangi bir olmasını engelleyen durum var mı? Hayır, yok. O halde bu çocuklar da aynı şekilde AA, A0, BB ya da B0 şeklinde olabileceklerdir mutlaka. Herhangi bir engel yok. Hemen bir diğerine bakıyorum. AB, AB. Şimdi burada da diğer çocuklar A ya da B olacaklar. Onların da A ya da B olmasına engel olan bir durum yok. Yani AB olmadıktan sonra sıfır da olamıyorlar. Çünkü sıfır geni taşısalardı eğer anneden ya da babadan sıfırı almak zorundalardı. 0 0 olmak zorundalardı. Yani bu ihtimal içerisinde A ya da B olmalarını engelleyen bir durum yok. Şunlar da aynı şekilde A ya da B, A ya da B olabiliyorlar mı? Evet, olabiliyorlar. Dolayısıyla bu durumda soy ağacını kesinlikle sağlıyor. Yani her türlü ihtimali <clears throat> düşünmemiz gerektiğinde bunların böyle olduğunu görebiliyoruz. O halde bu da sağlamış oldu. Oldukça geniş çözebiliyorsunuz burada. Yani AB olmadıktan sonra istediği kan grubuna sahip olabilir. Otozomal dominant, yani otozomal baskın mıdır acaba şunlar? Hemen deneyelim. Bunların A olduğunu düşün. Otozomal sadece harf veriyorum. Bu durumda da diğerlerinin kesinlikle çekinik olduğunu düşünelim. Bu tehlikeli bir durum. Bakalım sağlayacak mı? Sağlamayacak mı? Bunlar çekinik. Tamam. Tam olarak görünmüyor galiba ama bunlar çekinik. Küçük A küçük A. Bir babadan bir anneden geldi. Bu aile tamamdır. Şuna bakalım. Bu çocuk da küçük A küçük A. Biri babadan biri anneden geldi. Şu baskın büyük A'yı anneden aldı. Yanına babadan küçük A alır. Bu da küçük A küçük A. Anneden ve babadan küçük A geni gelir. Bu anne babalar çekinik. Çocukları da çekinik zaten. Çekinik, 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 çekinik. Bu da sağladı. Hemen bunu da güzelce sileyim. Bir dahakine daha güzel yazalım. Evet, bu da oldu. X'e bağlı baskın. Yani diyor ki şu diyor X büyük R'li bir karakter ama bu küçük R'li, yani taralı olmayanlar çekinik. X'e bağlı. Bakalım olacak mı? Önce yazıyorum. Pardon, küçük R. Taralı olmayanlara küçük R yazıyorum. Küçük R, küçük R, küçük R, küçük R, küçük R, Y. Ama taralı olanlarda mutlaka bir büyük R var. Büyük R var. Şimdi küçük R, Y. Y'yi babadan almıştır erkek çocuk. Küçük R'yi anneden. Anne taşıyıcı oldu. Yine Y'yi babadan, küçük R'yi anneden. X küçük R, küçük R. Anneden X küçük R, babadan X küçük R. Bu aile tamamdır. Şu aileye bakıyorum. Çekinik anne, çekinik baba, çekinik çocuk. Burada da problem yok. Şuraya bakıyorum. Bu X büyük R. Bu geni kimden almış? Anneden. Çünkü babada böyle bir gen yok. Yanına babadan çekinik geni alacak. Taşıyıcı oldu. Sağladı. Bu Y'yi babadan aldı. X küçük R'yi anneden alacak. Anne de taşıyıcı. Bu çocuk da Y'yi babadan, X küçük R'yi anneden. Tamam. Çekinik baba, çekinik anne, çekinik çocuklar. Hiç problem yok. O halde bu da sağladı. Şimdi zaten bir şık kaldı ama onu da göstermek istiyorum. Pardon. X'e bağlı çekinik olduğunu düşünün diyor şimdi. Yani şu bireyler çekinik ve diğerleri baskın. Yani bunun şöyle olduğunu düşün. O zaman bu birey de baskın. Burada şu erkek çocuk işi çözecek zaten. X, Y. Bu çocukta bu mavi renk görülmüyor. Dolayısıyla bu çocuk X büyük R, Y olmalı. Y'yi babadan aldığına göre X büyük R anneden gelmeli. Ama annede o gen var mı? Yok. Dolayısıyla burada bir problem var. Yani E şıkkını ne yapmıyor? Sağlamıyor. O yüzden burada bu olmadı. Evet, bu soru da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Hemen bir diğer soru tipine geçelim. Burada otozomal bir özelliğin kalıtım durumu verilmiş. Otozomal bir özellik. Bunu renkli kalemle çözebilirim sanırım. Bu ailede diyor, şu mavi olanlar heterozigot erkek ve heterozigot dişi, artıyla gösterilenler çekinik erkek ve çekinik dişi. Burada otozomal bir özellik var. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi ben hemen yazayım.
Artılar çekinik erkek ve çekinik dişi. Şöyle. Küçük a küçük a, yani artıları çekinik özellikte yazmam gerekiyor. Küçük a küçük a, küçük a küçük a. Otozomal olduğu için cinsiyeti işin içine sokmadık. Evet, diğerleri de heterozigot erkek ve heterozigot dişiymiş. Hemen onları da yazalım. Mavi olanlar heterozigot. Tamamdır, yazdık. 1 ve 4'ün evliliğinden heterozigot dişi bireyler oluşabilir. 1 ve 4'ün evliliğinden. 1 buydu. Büyük A küçük A. 4 de büyük A küçük A. Yani diyor ki bana büyük A küçük A çarpı büyük A küçük A yaparsan büyük A küçük A dişiler oluşabilir. Evet, bunu çaprazladığımda birinden büyük A diğerinden küçük A gelebilir. O halde bu doğru. Hemen devam ediyorum. 3 ile 6'nın evliliğinden bakıyorum. Şurayı çözeceğim. 3 küçük A küçük A, 6 da küçük A küçük A. Heterozigot erkek birey meydana gelebilir. Şu evlilikten asla heterozigot birey meydana gelemez. Çünkü annede ve babada baskın gen yok. O halde bu yanlış bir ifade olmuş oldu. 5 numaralı birey homozigottur. Bakıyorum. Evet, 5 numaralı birey küçük a küçük a, yani homozigot. Dolayısıyla cevabım 1 ve 3 olmuş oldu. Evet, hemen bir diğer soruya geçelim. Evet, şu soru. Soy ağacında gösterilen özellik 1, 2, 3 alellerinden hangileriyle taşınıyor olabilir? Bunu da kurşun kalemle yapacağım çünkü yaz silli bir soru. Bu tip sorular çok fazla karşımıza çıkıyor. ÖSYM'de de bu tip sorular geliyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli çözelim. Bu özellik otozomal baskın olabilir mi? Yani şu bireyler, renkli olan bireyler otozomal baskın olabilir mi? Deniyorum. Bunların baskın olduğunu düşün diyor bana. Ve renksiz olanların da çekinik olduğunu düşün. Şimdi ben zaten burada direkt ne yaptık? Bunu gördük. Şurada iki tane çekinik anne babanın baskın çocuğu olmuş. Dolayısıyla bu kesinlikle olamaz. Şu aile işi bozdu. O yüzden bu olmadı. Hemen bunu, pardon, kağıdım uçtu. Hemen bunu siliyoruz. X'e bağlı çekinik olabilir mi? Yani bu bir renk körlüğü olabilir mi? Deneyelim. Mesela şu kız renk körü, küçük r küçük r. Bu da X küçük r y. X küçük r. Ben burada renk körlüğü diyorum da başka harf de verebilirsiniz. Yani burada demek istediği şey X'e bağlı çekiniktir renkliler.
Ben renk körlüğüne alışmış elim, hemen onu yapıyorum. Bu da sağlıklı. X büyük R X boşluk, X büyük R Y, X büyük R X boşluk, X büyük R X boşluk, X büyük R X boşluk. Şimdi şu X küçük R X küçük R birini anneden birini babadan almış olacak. X küçük R Y, Y'yi babadan, X küçük R'yi anneden, bu aile tamamdır. Şuraya gelelim. X küçük R Y bu çocuk. Y'yi babasından, X küçük R'yi anneden almış. Bu ailede tamam. Şuraya gelelim. Y babadan, X küçük R anneden oldu. Şu X büyük R anneden gelmiştir. Babadan da kesin X küçük R gelir. Bu taşı sağladı. Taşımalar oldu. O yüzden 2'ye doğru dedim. Şimdi 3 için 3'ü hiç denemeyeceğim bile. Sadece siliyorum. Neden denemeyeceğim? Hemen söylüyorum. Y'ye bağlı baskındır diyor. Y'ye bağlı özellikler asla dişilerde görülemez. Bakıyorum, bir dişide var mı bu özellik? Evet var. O halde asla Y'ye bağlı olamaz. Hangileriyle taşınıyor olabilir dediği için yalnız 2 şeklinde cevaplamış oluyoruz. Evet, bu da arkadaşlar bu şekilde bir soruydu. Hemen şurada kan grubu ile ilgili bir soru var. Şekildeki soy ağacında tüm bireyler numaralandırılıp bilinenlerin kan grubu fenotipi yazılmıştır. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi burada bakalım. Bu kırmızıyla çözebilirim. Ben bana verilen bilgilerle önce soy ağacını doldurmalıyım. Şimdi şu 0 nasıl olur? 0, 0. Bu A, A boşluk. A, A da olabilir, A 0 da olabilir. Bilmiyorum. Bu 0, 0. Bu A boşluk. Şimdi şu birey 0, 0. 0'ın biri babadan, biri de anneden gelmiştir. Anne ile babanın yanındaki genleri bilmiyorum. Ama burada bir A çocuk var. O yüzden anne ile babanın annenin A grubu olduğunu görüyorum. O zaman anne A0'dır. Anneyi buldum, babayı bulamadım. Baba ne olabilir onu bilmiyoruz. Yanında 0 olabilir, A olabilir, B olabilir. A ama burada bir çocuk var. 6 numaralı çocuğa bak. Ha, o da boşluktu, pardon. Tamam. Olay böyle. Şimdi yanındakileri, bunların ikişer tane geni var kan grubundan. 8, 9, 10 numaralı çocuğa anneden kesinlikle 0 gelecek. Onu da yazdık. Yanındakileri de bilmiyoruz. Ama şu babada bir A geni var. Dolayısıyla bu baba AA da olabilir, A0 da olabilir. Tamam, bakalım şimdi ne oluyor? Beşinci birey kan grubu tipi bakımından homozigottur. Bakıyorum. Evet, 0 olduğu için homozigottur. Bu doğru.
İkinci birey AB kan grubu fenotipine sahip olamaz. Bakıyorum ikinci bireyde 0 geni var. Çünkü bir çocuk 0 0 ya. Mutlaka sıfırın biri anneden biri babadan olduğu için babada sıfır geni var mutlaka. O yüzden AB olamaz. Evet, bu da doğru. Dokuzuncu birey kan grubu bakımından 3 numaralı bireyin genotipine sahip olabilir. Şimdi 3 numaralı birey eğer A0 ise 9 numaralı bireyin de A0 olma ihtimali var. Zaten burada olabilir diyor. Kesin olur deseydi bunu kabul etmezdim. Ama burada ihtimalleri düşündüğüm zaman bunun A0 olma ihtimali var. Dolayısıyla bunun da A0 olma ihtimali var. Ama bu mesela 0 0 da olabilir, bilmiyorum. Ama A0 olma ihtimali de olduğu için 1, 2 ve 3 doğrudur şeklinde cevaplıyoruz. Evet. Olay bu şekilde arkadaşlar. Soy ağaçları sorularımız bu şekilde. Karşımıza soy ağacından böyle sorular çıkabiliyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, daha önce de söylediğim gibi deney yaplı soruları mutlaka ve mutlaka çözerken çok dikkatli olmalıyız. Daha sonra soru çözümlerimiz devam edecek. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.